Herkese pazartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Evet, pazartesi bugün. Biz hala Zonguldak'tayız. Neden? Oğlum hani iki, iki gün ders olmaz, e, hani gitmesek mi falan deyince baba da onu kıramadı. Ben e, çok kabul etmek istemedim aslında. Çok onaylamadım ama baba dedi ki iki gün daha dursun madem çok istiyor, doyamadı diyerekten e, iki gün daha buradayız. Yani ne zaman? Salı akşam ya da çarşamba günü çıkarız diye düşünüyorum. Öyle. Bu durumdan ben e, mutsuz değilim tabii. <laughs> Ben de çok mutlu oldum ama tabii çocuğun derslerinden kalması e, beni hoşnut etmedi. Ama şöyle de bir şey var. Çok e, ders olmayacak iki gün. Hani ilk iki gün derse başlamıyorlar zaten. O yüzden çok sıkıntı etmiyorum. Şöyle Müge'yi açayım hemen. Sonra geçeyim bir çay suyu koyayım. E, eşim sabah erken çıktı. E, kızım zaten yok burada biliyorsunuz. O İstanbul'da. Onun sınavları var. E, oğlum henüz uyuyor. <laughs> Geç yattı yine tabii haliyle. Arkadaşlarıyla saat on buçuğa kadar sokaktalardı. Dolayısıyla geç yattı. E, neyse biraz daha uyusun. Ben şöyle kahvaltıyı falan hazırlayana kadar ben de azıcık şurada bir Müge'ye bakayım. Reklam çıkmış ama. Neyse bakalım, mutfakta görüşürüz. Şöyle ayaküstü bir kahvaltı yaptım. Böyle en uygun kahvaltı yapasım gelmiyor tek başıma. Vallahi atıştırdım biraz bir şeyler. Şöyle keyif çayı içeyim biraz Müge'yi izlerken. Aslında Müge'ye hiç oturmasam iyiydi. Neyse şu çayı içene kadar bir oturayım Müge'nin başına, azıcık bir izleyeyim bakalım ne var ne yok. Ee, ondan sonra bugün burada sosyete pazarı var. Oraya gitmek istiyorum ama bakalım nasip. Ee, yine buluşuruz biraz sonra sizinle.
Selam herkese. Evet arkadaşlar, biz sosyeteye gidiyoruz. Biraz önce söylemiştim ama Elif'i aradım, dedim ki Elif gel bugün sosyeteye gidelim. Elif de beni aşağıda bekliyor. Arabasız ineceğiz, hava çok güzel çünkü. Öyle bakalım, birazdan görüşürüz.
Şöyle biz e, yürüme iniyoruz çarşıya buradan doğru. Elif'le buluştuk. Uzun zaman oldu buradan inmeyeli. Şöyle geze geze inelim bakalım. Elifciğim de burada bekliyor beni yine. <laughs> Girdik sosyeteye, kupalar bizi karşıladı. beş T L diyor ama yok yani bunlar pek kullanışlı değil bakın.
A T M'ler şurada hemen.
Bir de ben böyle kalın ağızlı ve seramik sevmiyorum. Neyse şöyle girelim bakalım. Koktu zaten ama yiyemeyeceğim. Kahvaltıyı geç yapınca canım hiç çekmedi. Hmm, eşofmanlar da gayet güzeller bakın. Şöyle içleri pamuklu. Çok da hoş.
Pazarda yüz liradan ucuz bir şey yok. Her şey yüzden başlıyor. Şöyle. Elif şunu beğendi. Takım mı Elif şu da? Hmm.
Kalın böyle.
Bence güzel.
T bedende bana olur gibi.
Olur kız, bence olur. Olur olur valla. Üstü de var bak orada ama üst var bence, ikisi mavi mavi.
Üstlerim çok ya. Ben eşofman sevmiyorum de.
Hmm. Güzel ama bence. Elsivan'ın bir kazağı var bakın burada, mağaza fiyatı yüz yetmiş liraymış. Burada yüz lira. Herhangi bir yerinde bir şey var mı bilmiyorum ama. Gayet güzel aslında bakın. yüz T L diyor buna da. Valla yüzden aşağı bir şey yok. Evet, bu çok güzelmiş.
Kaç beden bu?
Bedenini görmedim ama.
Şu kız çocuğun olmaz mı sizce?
Kız çocuğuna olur mu? Ee, kızın tarzına bağlı aslında. Hani bu tarz bir tar- şey varsa olur değil mi? Kız çocuğuna diyor Elif'ciğim.
O giyiyorlar artık. Kızlar da giyiyor.
Ha yani.
<laughs> Gülü var ya, giyebilir diye düşünüyorum.
Yani. Evet, burada da sivitler var. Bakın burası yüz yirmi beş diyor. Bu da mavinin sivitleri.
Bence
Şöyle. Burada da Elif'in donlarından var yine. Bakın bunlar farklı biraz daha. Şöyle. Çiçekli böcekli. Bakın çok tatlı değiller mi? Şunlar da öyle.
yirmi beş otuz beş mi?
O da çok güzelmiş ama. <laughs> O da çok güzel.
Kalmadı yirmi beş
Ne kadarmış?
Herhalde otuz beş.
Ha.
Burası ne kadar?
Oh. Öp de başına koy. <laughs> Öp de başına koy. Keşke otuz beş olsaydı. Şunlar da güzel bak erkek çocukları için. Ama elli. elliden yüzden aşağı bir şey bulamazsınız. Burası otuz beşmiş. Bakın şunlar çok fazla görür oldum. Her yerde var bunlardan. Rahat da bir şeye benziyor.
Biraz daha.
Evet, değil mi? Biraz daha.
Yerdekiler ince.
Evet.
Bunlar kışa iyi yani.
Aynen.
Cilli sıcak.
Pamuklu gibi böyle kumaşları da güzel. Aslında tam siyah da e, kamerada tam siyah gibi çıkmıyor. Her renginden var. Kızlara battaniye bakacak. Ben şunu beğendim dedim ama bilmiyorum, bakalım karar veremedik.
Şu renk gibi.
Hmm. O da güzel.
Bir açığı.
Aynen. Hepsi birbirinden güzel de işte sen şeyle yatak baza başlıklarıyla uyumlu olanı alman daha güzel olur diye düşünüyorum.
Şundan iki tane var mı?
Evet, o çok hoş. Gri çünkü başlıkları onunla olur diye düşünüyorum ama.
Zaten bunlar var.
Değil mi?
Yani alabileceğim.
Bakın. Şuradakiler orijinale yakınmış. Bilmiyorum, Elif öyle dedi ama. Bunlar da güzeller. Küçük çanta pek bana göre değil ama güzeller yine de.
Şunun fiyatı ne kadar? iki yüz. Hmm.
Bunlar ne?
Daha küçükler için galiba.
Yine otuz beş diyor kız parça.
Hmm.
Yani anlaşmışlar herhalde otuz beş, elli, yüz.
Aynen.
Bu nedir?
Şöyle Elsa'lı tişört arıyoruz vallahi. Elsa'lı tişört alacağım Gülşenciğimin kızına. Benden tişört istedi ama sanırım artık yok gibi buralarda. Başka yerlere de bir bakarız.
Bunu mu istiyorsun? Bu mu?
Aynen, çok güzel masa örtüleri var burada bakın. Sofra bezleri. Şunu çok beğendim.
Ablacığım Allah bereket versin.
Çok güzelmiş.
İyi günlerde kullanın.
Eskiden böyle köy bezi tarzı şeyler vardı. Sanki onlara benziyor.
altmış lira ablam.
Şunun fiyatı ne kadar?
Bu mu?
Evet.
üç yüz.
Hmm, çok güzelmiş ama.
bir seksen çapı büyük yuvarlak. otuz lira ablam.
Ama bunları da ben bunları da beğendim valla. Şunlar Elif'inkilerdenmiş. Şunlar da gayet güzel. Bakın rengarenk burası. yirmi beş T L'ymiş kılıflar. Bunlar ne? Böyle ha şey bone. Bunlar da ne güzelmiş. Bunları teyzem kullanıyor benim genelde.
Benim de kayınvalidem kullanıyor. Ha, o çok
Gerçek. <laughs> Baksana ne güzel kokoş kokoş. Bunlar da hoşmuş. Çoraplar da çok tatlılar. Bakın. Yumoş yumoş.
Hiçbir şey yok.
Şunlar da çok tatlı bakın. Şöyle. <laughs> Bunlar çok güzelmiş. Aslında şunlar falan çok güzel de.
Burası elli herhalde. Hmm.
Elsa'lı dediği için Elsa'lı bir şey bulmak istiyorum ona.
Bura bence elli. Kalın gibi çünkü.
Hmm.
Burası elli lira değil mi? elli.
Aferin Elif.
Tahminlerimde yanılmadım.
<laughs> Böyle kotlar falan da var. Bunlar da fena değil. Şu kotlara bakın. Desenli desenli. Hmm. Beymen diyor. Ne kadar burası? altmış lira.
Sen giyebiliyor musun?
Hayır. Mm-mm.
Ya yakıyor beni.
Aynen.
Ayağımı Evet, görüntü olarak hoş da ayağımı dalıyorlar.
Aslında şey çok hoşuma gidiyor böyle hani evin içinde aynen. Aynen aynen giyemiyorum. Şunlar ama çok güzeller bak.
Bunlarla birlikte ben
Hmm. Şunlar çok tatlı. Bunların altı da çok kalın ve çok rahatsız. Bakar mısın?
Evin sıcak olmayacak da hani böyle köyde falan çok iyi olur.
Aynen.
Sıcacık tutar.
Aynen.
Sobalı evler.
<laughs> Hmm.
Al bak çakma Nike. Nike terlik çıkarmış.
<laughs> Evet bak şunlar da çok tatlı. elli T L'ymiş. Şöyle buraya da uğramadan gitmeyelim.
Bir sürü bir sürü bir şeyler. Şunlara bakın, çok tatlılar. Şunlar da öyle. Hmm. Şunlar servis için güzel ama yok, çok şey, çok zayıflar. Hmm.
Güzel ama. Kumaşı en azından güzelmiş. yüz altmış ama.
Evet, pamuklu.
Evet. Şeyi çok güzel.
Aynen.
Güzel.
Şöyle, Şöyle pazardan çıktık. Elif'le sahile gitmeye karar verdik. Simit alacağız. Özlemişim buraları be. Vallahi. Şöyle geldik. Berra, buradan simit alalım bakalım. Şöyle ikindi ezanı okunuyor. Biz geldik bakalım sahile. Biz şöyle oturduk. E, çay bekliyoruz. Neredeyse on beş dakikadır değil mi?
Kalabalık bak.
<laughs> Evet, bayağı kalabalık. Simidimizi aldık geldik. E, çayımız da gelsin bakalım. Bekliyoruz. Çaylarımız da geldi. Nihayet.
<laughs>
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Ama güzel duruyor Allah'tan.
Evet. Biz kalktık, çaylarımızı içtik, simitlerimizi yedik, sohbetimizi ettik. Artık nereye gidiyoruz Elif?
Bir Elsiva'ya bakalım.
Bakalım.
<laughs> Oradan da nasibimizi alalım.
Aynen. Ondan sonra eve. Şöyle bir de Elsiva'ya girelim gitmeden dedik. Şöyle bakalım. Gerçi burası erkek reyonu. Üst katlara çıkalım biz. Hı, indirime girmiş montlar falan bakın. bin liradan inmiş dokuz yüze. Çıkalım mı yukarı? Çantalar çok tatlı. Kullanabilene ne güzel aslında değil mi? Pufuduk pufuduk hoş. Rengarenk kazaklar var. Bakın. Nefes nefese kaldık. Merdivenden çıktım. yüz elli lira. Şöyle. Bunun da kumaşı güzel. Pamuklu. Bu da yüz altmış lira. Bence kilolu gösteriyor bunlar. Güzeller ama dik çizgili olması gerekiyormuş. O yüzden çizgili çok fazla kullanamıyorum ben. Ceketler de gayet güzel. Şöyle kadife pantolonlar var. Bakın. Bunların fiyatları beş yüz. Şunlar da güzeller ama hep kısalar ya. Bakın şöyle rengarenk montlar moda bu sene. Tabii benim tercihim hep siyahtan yana ama bunlar da gayet güzeller. Bunun fiyatı ne kadarmış? Hmm, bin iki yüz.
Aslında biraz daha koyu yeşil. Sadece telefonda böyle renk farklı çıkıyor. Şunlar da gayet güzel bakın. Kullanabilene evet şık. Bunlar. Yılbaşı konsepti burada başlamış bile bakın. Bunlar. Şu çok güzel, tatlı değil mi? Baksana şuna. Çok güzel.
Aynen.
Hmm.
Ama fiyatları hmm.
Fiyatlar.
Tane altmış altı yetmiş. altmış yedi lira de.
Ha.
Tanesi altmış yedi lira şunun.
Evet. Şu, şuna baktım biraz önce kırk T L'ydi.
Çok güzelmiş ama. Şunlar yemek tabağı için.
Şunlar da çok tatlı bakın. Geyikler.
Kupalar da seksen T L.
Hmm. Şöyle havlular indirime girmiş. Ne kadarmış? yüz T L. Bunlar ikili galiba. Yo, tekli. Tekli fiyatı neymiş? kırk T L. Hmm, şöyle battaniyeler mi var? Evet, bunlar da yüz T L. Yastık kılıfları kadarmış? seksen T L. Evet, güzel değişik şeyler var. yüz yetmiş T L battaniye. Böyle yılbaşı battaniyesi iki yüz elli T L. Bunlar da güzelmiş. Şu bardaklar da çok güzel. Bakın şu üzerindeki figür e, fincanlarda da var. Bunlar da çok güzel.
Battaniye aldık ama şu battaniye dışında her şeye baktım.
<laughs> Bunlar da çok güzelmiş.
Fincanlar çok güzeldi ya.
Hmm. Evet, o şey en son baktığın çok güzeldi Elif.
Ama şunu Evet, çok tatlı.
Onları beğendim.
Bu da yüz seksen.
Fincanların fiyatları ne kadarmış? kırk T L. Şöyle ev kıyafetleri bunlar değil mi?
Evet.
Hmm, çok güzel kız, yumuşacık yumuşacık.
Peluşlardan aldık da.
Hmm.
Bu da çok tatlıymış ama ya. Anam. Aa, bak üç yüz yetmiş lira.
Bornoz gibi. Bornoz mu? Yok. Sabahlık mı bu da?
Sabahlık ev, ev şeyde.
Hmm. üç yüz yetmiş mi dedin?
üç yüz yetmiş. Biz yüz elliye aldık.
Sen hmm.
Ama bu tabii çok güzelmiş.
Farklı. Değil mi? Ama sonuçta aynı işi görüyordur ya. Yani.
Giyiyor mu desene. Yanıyorum diyor, onu da giyemiyorum.
Bu da güzelmiş bak. yüz seksen dokuz doksan dokuz. Çantalar da güzelmiş bak Elif. Değil mi? Ben böyle büyük seviyorum ya.
Çanta limitimi ben doldurdum.
Kullanırsa. Değil mi?
Sana başarılar.
<laughs>
Ayşe abla da şundan deneyecekti bugün.
Güzeller ama.
Aldı mı ki? Ne kadarmış?
Hmm, evet.
sekiz yüz kırk dokuz lira. Bundan deniyordu.
O da güzelmiş. Kaşı. Hmm, güzel güzelmiş. Bakın. Uzun böyle taytlarla falan. Ama işte kahverengiyi seviyorum da başkasında. Kendim de ı, severek giyemiyorum. Grisi de çok güzelmiş. Bu mevsimlerde kullanışlı olur diye düşünüyorum hani. Zeynepciğime döne döne Elsa'lı tişört arıyorum. Kısa kollu. Gülşen'cim. <laughs> Ama bulamıyoruz. Pazarda da baktık bir sürü yere ama hiçbir yerde yoktu. Şimdi Elsiva'ya geldim. Elsiva'da arıyorum. Tatlı bebek kıyafetleri var. Şunlar çok güzel bakın. Ne kadarmış fiyatı? üç yüz elli T L. Şöyle süeterlere bakın. Çok güzeller. Elsa. Hmm, bu. Ama uzun kollu. Kısa kollu istedi benden. Elsa buldum bir tane ama Elif. <laughs> Uzun kollu. Evet. Muhtemelen. Muhtemelen. Okulda giymek için falan mı düşündü? Ne yaptıysa özellikle sipariş etti. Prenses, evet. Rengarenk ayakkabılar, çizmeler. Şunlar. Şunlara bakın hele, o kadar tatlılar ki renkler, modeller. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bakın. Şöyle Elif'ten ayrıldık. O dolmuşa bindi. Ben de e, markete uğrayacağım. Biraz bir iki meyve bir şeyler alayım istiyorum. Ve heybeme gireyim. Bakalım bir iki bir şey alayım buradan. Şöyle mandalina güzel görünüyor. on beş doksan beş diyor. Biraz alayım buradan. Ee, çok fazla bir şey almayacağım. Şöyle bir tane de Bediş'in çekirdeğini alayım dedim. Bu Bediş'in kuru yemiş çok güzel oluyor. Bir tane de bundan alayım. Şöyle onlu da yumurta alayım. Ya da on beşli mi alsam? Tabii on beşli yeter bana gidene kadar. Salçalar olmuş. Ee, öncü kırk iki lira. Tukaş kırk iki lira. kırk iki doksan beş hatta. Fiyatlara bakın. Tat elli sekiz T L olmuş. Şey, e, domates salçası elli sekiz T L tatın. Biber salçası da altmış altı buçuk. İyi ki yazdan yapmışız yani bir sürü salça. Yani ben çok yapmadım da annem Allah razı olsun yaptı bana verdi.
Bu ara favorimiz olan Jacobs bardak hediyeli. Bakın kırk dokuz T L'ymiş. Evde tuzum bitmek üzere. Şöyle bir paket tuz alayım. Bir pakette makarna alayım. Şöyle eve geldim. Hemen aldıklarımı da size göstereyim. Ama eve gelir gelmez de hemen, ay konuşamadım da. <laughs> Eve gelir gelmez hemen şöyle bir iki bardaklık çay demledim kendime. Hatta bir bardak içtim bile. Ee, şöyle poşeti yerleştirmeden de sizle paylaşayım aldıklarımı. Şöyle arkadaşlar üzüm aldım. Şöyle bir kilo yok bu. Ee, on sekiz doksan beş kilosu. on dört yirmi beşlik kadar almışım ben. Şöyle en sevdiğimden bakın. Biliyorsunuz bu üzümü çok seviyorum ben. Şöyle çayın yanına diye e, bisküvi aldım. Yemekten sonra içeriz çayla beraber oğlumla dedim ama oğlum inşallah sokaktan eve gelir. Hala sokakta. Şöyle çekirdek aldım. Bir paket makarna aldım. Ee, evde makarnam yoktu. Şimdi yumurtalı makarna yapacağım oğluma. Ee, sokakta arkadaşları birlikte oturuyorlar ya, normalde dışarıdan söylüyorlar. Ee, bu akşam da söylerler de diye düşündüm ben ama onlar söylemediler. Bir iki arkadaşı e, söylemek istemeyince diğerleri de söylememiş. E, ben de e, makarna aldım. Şimdi yumurtalı makarna yapacağım oğluma. Şöyle e, ıspanak yemeğim var. Ben bunu kavanozlamıştım arkadaşlar. Bunu pişirdim. Fazla gelmişti. E, sonra kavanozlayıp vakumlayıp dolaba koydum. Bakın yemyeşil duruyor. Bulgurlu bu da. Öyle şimdi onu e, dolaptan çıkarttım. Tencereye dökeceğim yarısını. E, yumurtalı makarnanın yanında ıspanakla beraber bu akşam yemeğimizi böylece yiyeceğiz. Şöyle e, ne aldım daha göstereyim. Şöyle heh, mandalina aldım. Yine bunu da çok az aldım. Ne kadarmış bu? E, on beş doksan beşmiş kilosu, dokuz otuz beşlik almışım. Şöyle üç tane de soğan aldım. Bakın aldım. E, çok fazla almaya gerek yok. Zaten bir gün sonra e, gideceğiz. O nedenle e, çok fazla bir şey almadım. Bakalım. Şimdi ben e, hemen bir makarna suyunu koyayım. O kaynarken o arada da bir bardak daha çay içeyim. Ondan sonra tekrar geliyorum bakalım. Şöyle yumurtayı tavada kavurdum. Biraz da biber attım içine, pul biber. Şimdi şöyle karıştıralım. Ondan sonra yemeğe hazır. Evet, ben yemeğimi yedim. E, artık şöyle yeni çay demledim. E, yeni çayıma geçiş yapayım.
Evet arkadaşlar, e, yumurtalı makarnadan yedim biraz ama çok yemedim ondan. Bir tabak e, dolusu ıspanak yemeği yedim. E, o kadar da güzel, o kadar da lezzetli olmuş ki gerçekten size tavsiye ederim. Yemeği biraz fazla yaptığınızı düşündüğünüz zaman o yemeği kavanoza koyup böyle tutturuyor, tutturabiliyorsunuz. E, bu hani hiç yemeğiniz yokken size kurtarıcı oluyor. Tıpkı benim olduğu gibi bu akşam. Çok da lezzetliydi. Ee, dediğim gibi biraz yoğurtlu ıspanak yedim. Sonra yumurtalı makarna yedim ama onu çok yemedim. Onu oğlum çok sever. O da henüz gelmedi daha eve. Ee, bakıyorum balkondan ara sıra arkadaşlarıyla sokakta oyun oynamaya devam ediyorlar. Yani son güne kadar tadını çıkartıyor yani benim oğlum e, arkadaşlarıyla birlikte. Öyle bakalım. Ee, dediğim gibi yeni çay demledim. Şöyle çayımı doldurayım. Ondan sonra ben bir çay faslına geçeyim. Ee, hem üzüm yiyesim vardı, hem e, çay içesim vardı. İkisi bir arada nasıl olacak bilmiyorum ama bakalım olacak. Aslında yemekten sonra çok da canım bir şey çekmedi ama dedim ki masada bulunsun yine de. Belki çayla atıştırırım dedim. Öyle işte arkadaşlar, şimdi kapanış için kamerayı kendime çevireyim. Evet, ben geldim canlarım artık kapanışa, sizin evinize. Şimdi e, salona geçip e, çayımı içmeye başlamadan önce videomu da kapatayım, size de vedalaşayım. Bu arada da editimi yapayım istedim. Bugün güzel bir gün oldu. Yine Elifciğimle beraber gezdik, dolaştık. E, sosyeteye falan gittik ama hiç de bir şey bulamadık. Gerçekten böyle alınabilecek e, bir şey yoktu bize göre. En güzeli de şey, sahile geçip birlikte çay içmek oldu bence. O kadar iyi geldi ki bize. E, bana da Elif'e de öyle düşünüyorum. Açık hava çok güzeldi bugün. İyi ki de çıkmışız. İyi ki de ben Elif'i arayıp demişim hadi gel gidelim falan diye. Öyle bakalım arkadaşlar, güzel bir gün oldu. İnşallah tekrarı olur. Ee, artık o on beş tatilde olur diye düşünüyorum ben ama bakalım inşallah nasip kısmet hiç belli olmaz. Biz gidemeyince eşim de tabii işini yapmak zorunda olduğu için Ankara'ya gitti. Ee, bu akşam evde yok. Ee, yarın akşam muhtemelen gelir. Öyle işte arkadaşlar, tatil uzadı. Biz daha bir iki gün buralardayız. Ee, ama hiç de belli olmaz. Bakarsınız yarın akşam, yani eşime de bağlı. Çünkü bizi o bırakacak ya bu sefer. Ee, hani giderken ben götüreyim siz dedi. Çünkü kızım yok. Ee, kızım olmadığı zaman da ben çok kendime güvenemiyorum uzun yolda. Kızım en azından biraz destek oluyor. Bana böyle biraz güç veriyor. Tabii oğlum da aynı şekilde ama kızım çok farklı o konuda. O yüzden tek başıma ben gidemeyeceğimi düşündüm. Eşim de bizi bırakacak zaten, o konuda sıkıntı yok. Ee, öyle dedi, Ankara'ya gidip geleyim. Ondan sonra e, salı, çarşamba e, ikisinden birinde bakalım çıkar gideriz nasip olursa dedi. Neyse bakalım arkadaşlar, ben çayımı soğutmayayım, içeyim çayımı, içeriye geçeyim. E, videomu da editleyeyim. Yeni bir videoda tekrardan görüşebilmek dileğiyle diyeyim. Sizlere de kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.